Başlığı değerlendireceğiz ve kentsel dönüşüm uzmanı Doktor Nihat Şen canlı yayında konuğumuz. Nihat Bey günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Halil Bey günaydın. Hayırlı yayınlar diliyorum. Sağlıklı bir hafta diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi önemli bir başlık, önemli bir adım. Öncelikle daha önce de kentsel dönüşüm meselesi hayatımızdayken ne oldu da bir yenileşme, iyileşmeye gidildi? Ne gibi eksikler vardı?
Şimdi tabii Yarısı Bizden kampanyası İstanbul için önemliydi.
Hı hı.
Ve Sayın Kurum'un tekrar göreve gelmesiyle kendisinin en son mahalli idare seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olması hasebiyle özellikle İstanbul'da Sayın Kurum'dan çok daha bugüne kadar olandan fazla bir beklenti hasıl oldu. Ve Sayın Bakan da bunu bekleneni bir nebze olsun yerine getirdi. Yarısı Bizden destek kampanyasıyla İstanbul'da kentsel dönüşümün bir nebze olsun hızlanmasının müjdeli haberini verdi. Şimdi tabii daha önceki Yarısı Bizden kampanyasında Halil Bey öncelikli olarak müracaat sırasına göre ve %100 anlaşma sağlayan ve belirli sayıdaki binalar için geçerliydi. Sayın Bakan geçen gün yaptığı açıklamada artık bir tarih sınırlamasının kaldırıldığını, herkesin Yarısı Bizden kampanyasına başvuracağını ifade ettiler.
Hı hı hı. Hı hı.
Ve bir diğer önemli husus şu, nasıl kredinin hangi etaplarda ödeneceğinin de net, belirli bir şekilde ortaya konması.
Hı hı.
Tabii tek başına kentsel dönüşümün hızlanması için Yarısı Bizden destek kampanyası yeterli midir dersek tabii ki hayır.
Hı hı.
Ama hızlanması için olumlu bir destek kampanyası. Çok geniş kapsamlı ve ulusal güvenlik problemi olarak görülen bir konunun sadece bir bakanlığın gayretine veya sorumluluğuna bırakmak hata olur. Mutlaka ve mutlaka sürece diğer paydaşların da dahil olması lazım. Diğer önemli bir husus Halil Bey, tabii Yarısı Bizden destek kampanyası biraz parsel bazlı yenilemeyi teşvik ediyor. Biz alan bazlı dönüşüm modellemesinin özellikle İstanbul'da daha sağlıklı, daha hızlı ve o kentsel dönüşümün muhteviyatına uygun bir dönüşümün daha kolay olabileceğini ifade ediyoruz.
Hı hı hı.
Can güvenliği her şeyden çok önemli Halil Bey.
Tabii ki bu destek önemli.
Evet.
Bir diğer önemli husus bu destekte gelir durumuna bakılmıyor. Siz de ifade ettiniz. Vatandaşın kredi puanına bakılmayacak. Asıl olan nedir? Ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşın can ve mal güvenliğini korumakla mükellef olduğuna göre bakanlık burada vatandaşımızın can riski olan binalara öncelik veriyor. Diyor ki ya Halil Bey, senin işte krediyi ödeme kriterlerine bakmayacağız. Senin sağlıklı konutuna bir an evvel ulaşmak için bakanlık ve devlet olarak yapacağınız o konutun 700 bin lirasını da karşılıksız hibe veriyoruz.
Hı hı hı.
700 bin lirasını da size uygun kredi, uygun ödeme şartlarıyla ilk bir yılı faizsiz, inşaat başladıktan sonra 2 yıl ödemesiz, 10 yıl ödemeli de bir finansman desteği sağlıyor. Bir diğer önemli husus, Halil Bey'in birden fazla konutu olabilir. Yarısı bizden kampanyasının tek koşulu bu hibe kredinin bir gayrime, bir daireye veriliyor olması.
Hı hı.
Ama Halil Bey'in ikinci dairesi var ise de o ikinci ve üçüncü daireleri içinde 1.400.000 TL'lik ayrıca bir kredi imkanı sağlıyor. Tabii bu süreç öncelikli olarak olabilmesi için ne şart? Vatandaşın oturduğu binanın riskli olup olmadığının tespiti şart.
Hı hı. Evet.
Vatandaşımız bakanlığın yetkilendirdiği lisanslı firmaya başvurarak hakikaten sizin o binanız veya apartmanınız riskli mi değil mi bunun tespitini yaptıracak. Şart bir bu. İkinci şart, arsa sahipleri hisse oranlarının ortak kararı ile yeniden yapım usulüne karar verilecek. Bu karar da yönetmeliğin uygulama esaslarına göre hata yapılmadan alındığında işte Halil Bey ve diğer hissedarlar ilgili belediyesine ruhsat işlemleri için başvuracak. İlçe belediyeleri de alınan bu başvuruyu bakanlığın tarih sıralamasına göre de o sıralamaya koyarak Halil Bey ne yapacak? Bakanlık da bir destek kampanyası protokolü imzalayacak.
Hı hı hı.
Tabii burada muamele ve işlemler biraz uzun sürebilir.
Hı hı.
Belediyelere ciddi görev ve sorumluluk düşüyor. Sayın Bakan da hatırlayınız, İstanbul'da bu kampanyayı açıklarken şu ifadede bulunmuştu.
Bu işin siyaseti yok.
Evet.
Biz de onu söylüyoruz. Siyaset üstü bir meseledir. Tüm belediye başkanlarına, belediyelere seslendi. Lütfen müdahil olun. Gelin birlikte bu işi siyasi görüş, siyasi çekişme olmadan beraber halledelim anonsu yaptı.
Hı hı hı.
Artık belediyeler bu işi hızlandırmak için bürokrasiyi vatandaşla boğmamak anlamında belediyelerde gerekirse bu birimle ilgili ayrı bir eğitim almış, yeterince bilgi donanımı yapılmış kadrolar kurarak, bir ekip kurarak vatandaşın bu sürecini hızlandırmak mecburiyetindeler.
Hı hı hı.
Bakın depremde kimse sözleşme yapmadı şu tarihte olacak diye. Her an olabilir. Bakın ne oldu? 6 Şubat depreminin ardından fayda Suriye'de bir deprem oldu ve Hatay ve Antep'te hissedildi bu gece. Bu nedenle İstanbul'u önemsiyoruz Halil Bey. İstanbul çok önemli.
Hı hı hı.
Tek yapmamız gereken ulusal güvenlik problemi olarak görülen bu konuya tüm vatandaşlar olarak sürece hepimiz müdahil olmak durumundayız.
Evet, evet.
Vatandaşlarımıza sesleniyorum. Onların da büyük sorumluluğu var. Devletin ve bakanlığın sağladığı bu imkanlardan faydalanarak lütfen 3-5 metrekarelerin derdine düşmeyiniz.
Hı hı. Evet, evet.
Sonra hepimiz çok üzülürüz. Hepimiz bu gemideyiz. Bir an evvel sağlıklı ve güvenli binalara dönüşmek için hemen binamızın tespitini yaptıralım. Ortak karar protokolünü alalım ve süreci hızlandırmak için de ilçe belediyelerini taciz edelim.
Hı hı hı. Peki şimdi bir...
Siyasi partilere sesleniyorum.
Evet.
Bu işin ayağından bacağından çekmeyiniz. Vatandaşın can güvenliği riski olan binaların dönüşümüne hala bu siyasi bir polemik haline getiriliyor. Siyasi bir beklenti içinde olarak yapılıyor veya yapılan kentsel dönüşüm çalışmalarına rantsal dönüşüm söylemleriyle bu milletin kafalarını bulaştırmayınız, bulandırmayınız.
Hı hı hı.
Eksiği varsa tamamlama yoluna gidiniz. El ele vererek toplum, millet olarak bu işi hep beraber başarmak durumundayız.
Hı hı hı.
İstanbul, o şehri İstanbul, eğer Marmara depremine kadar gerekli önlem ve tedbirleri almadığı takdirde bunun vicdani sorumluluğunu, bunun ülke sorumluluğunu tekrar vatandaşlarımıza, yöneticilerimize, siyasi partilerimize hatırlatmak isterim.
Hı hı hı. Peki.
Ulusal güvenlik problemi olarak bir konunun zamanı yok, zaman kaybı yok. Bu nedenle zamanı verimli ve doğru kullanarak paranın satın alamadığı bu zamanın ne kadar değerli olduğunun bilincinde olarak belediye yöneticileri, belediye bürokrasisine sesleniyorum. Lütfen hazırlanan yönetmelikleri doğru mütalaa ediniz. Yazılanı kendi mantığınızda yorumlamayınız. Aldığınız eğitim, fen eğitimi, bilimsel eğitim, mühendislik eğitimi, beyaz yakalılar bu toplumun sağlıklı ve güvenli binalarının oluşmasına hız verecek her türlü çalışmayı bürokrasiyle boğmayınız.
Hı hı hı. Peki.
Yoksa hakikaten ülke olarak bu işin altından kalkmak çok zor.
Peki.
Ciddi risk altındayız Halil Bey.
Peki şunu da sormak isterim. Bir taraftan da yüklenici firmalar için de bir kolaylık meselesi var. İş başlar başlamaz yaklaşık %30'luk bir kısmında ödenmesi meselesi.
Evet, evet.
Şimdi bu arada bu alınan krediler ve ödemeler şekli de nasıl yapılıyor sorusu akla geliyor. Kişiye mi ödenecek yoksa o yüklenici firmaya mı ödeniyor? Son 2 dakika kısaca öğrenmek isteriz.
Bu konuya da açıklık getirdi. Artık bakanlık yapılan taahhütname sonrasında yükleniciyle hak sahipleri anlaştığı takdirde hemen yarısı bizden kampanyasının %30'unu defaten hak sahipleri adına yükleniciye ödüyor. Oluşturulacak ortak hesaba yatırıyor. Binanın taşıyıcı sistemi bittiğinde Halil Bey, bakanlık tekrar %30'unu yüklenicinin hesabına. Bina sıvaya hazır hale geldiğinde, yani tesisatlar bitti, duvarlar örüldü, artık sıva yapılıyor ve neredeyse seramik işleri bitti, mutfak kapılar takıldı, %30 tekrar bir ödeme yapıyor. Kalan %10'u da inşaat bitimi ve tesliminde yapacak. Şimdi burada yükleniciler zamanı doğru kullanarak iş güvenliği, iş sağlığı, yasa ve yönetmeliklere uygun şekilde işi hızlı yapacaklar. Bakanlık diyor ki bakın ben size hangi safhalarda ödeme yapacağım belli. Şimdi burada bir hususu dikkat çekmek istiyorum. Bu ödemelerin tamamını bakanlık yapacak.
Çok kısaca zamanımız daraldı.
Bu yarısı bizden destek kampanyasının da diğer özel bankaların da müdahil olması gerekiyor. Onların da bu işe müdahil olduğu takdirde çok daha hızlanacaktır Halil Bey.
Peki Nihat Bey, çok teşekkürler. Aydınlattınız. Önemli bir konu.
Rica ederim.
Zira hani bir an önce bu kentsel dönüşümün hızlıca gerçekleştirilmesi gerekiyor. Çünkü İstanbul'u bekleyen büyük bir deprem var. O depreme hazır olmamız lazım geldiğinde. Yoksa yine Türkiye'de canlar yanacak biliyoruz. Çok sağ olun, aydınlattınız. Evet, kentsel dönüşüm uzmanı Doktor Nihat Şen.